Ancak bunları bulabildim.
Odun varmış içeride. Şuraya dizmişler, baksaydın görürdün.
Ateşi nasıl yaktın peki?
Yörük kızıyım. Ateşte yakarım, avlanırım da.
Evden kaçarken de bunları mı düşünüyordun? Ateş yakarım, avlanırım. Kimse de beni bulamaz.
Pişman etmesini iyi biliyorsun.
Öyle mi? Seni ilk gördüğümde mağarada. Ne yapıyordun orada?
Dua ediyordum.
Öyle dua mı olurmuş?
Oluyormuş işte.
Niçin dua ediyordun?
Ben doğduğum gün babam çok büyük bir günah işlemiş.
Ne günah?
Bilmiyorum, elini kan bulaştırmış. Yaptığı herhalde o kadar felaket bir şeymiş ki ben doğduğumdan beri nenem asla babamla konuşmaz. Tabii ben doğmadan önce oluyor bunlar. Sonra da ben çok zor doğmuşum zaten. Annem de ben de ölecekmişiz. Ben yaşamışım, annem ölmüş. Babam da bakmış, karısı göçüp gitmiş. Oğlan beklediği kız olmuş. Böyle başını tutmuş, bu felaket nedir böyle demiş. Nenem de demiş ki bu senin döktüğün kanın bedelidir.
Anlatma tamam.
Ne?
Anlatma istemiyorum yeter.
Sordun, anlattım artık.
Anlatma. Anlamıyor musun?
Anlatmam, dengesizsin.
Öyle miyim?
Öylesin, eğer böyle bir insan olduğunu bilsem sana güvenip de mağaraya çağırmazdım. Kendi başımın çaresine bakardım.
Baksaydın o zaman Canfeza, niye bakamadın?
Ne oluyor? Bugün azardan başka bir şey işitmedim çok şükür. Senin benimle derdin ne? Ben ne yaptım sana? Ben senin düşmanın mıyım? Sanki babanı öldürdüm.
Bana bak. Çık şuradan. Çık git, yardım falan etmiyorum sana. Defol git buradan. Çık buradan. Git buradan. Git. Defol. Git hadi. Git.
Nereye gideyim?
Cehennemin dibine. Çık hadi.
Ben seni adam zannetmiştim.
Canfeza. Canfeza.
Gelme peşimden.
Bekler misin?
Gelme peşimden.
Yahu dur bir. Canfeza. İyi misin? İyi misin? Kalk.
Bırak.
Bu halde nereye gitmeyi planlıyorsun söyler misin? Ne yapmaya çalışıyorsun şu an?
Git dedin ya. Kovdun ya beni.
Her söyledim dinliyorsun. Gel şuraya.
Bırak.
Yahu yürüyemiyorsun. Nereye gideceksin bu halde? Ha? Hadi dön kulübeye.
Ne yapacağım kulübede?
Bunu sabah düşüneceğiz.